Und, uh, beşinci mesele kardeşler dinden çıkaran Haricim. beşinci mesele ise Muhammed İbn Abdülvahab Teala diyor ki Men ebgaba şey'en mimma jaa e bir resul ve amile bihi kafar. Her kim Resul <laughs> sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği herhangi bir şeyi <laughs> kerih görürse buğz ederse ona <laughs> mark, yapsa dahi kafir olur. <laughs> Çünkü Allahu Teala diyor ki: "Zalika bi annahum karihu ma anzal Allah fa ahbata amalehum. İşte onlar Allah'ın indirdiklerini kerih gördüler. Bundan dolayı da Allah onların amellerini boşa çıkardı. Fakat şunu şuna dikkat etmek gerekir kardeşler. Buradaki kerih görmekten kasıt Allah'tan geldiğinden dolayı kerih görürse kafir olur. Resuldan geldiğinden dolayı kerih görürse, bunu Allah getirdi, Resul getirdi, ondan dolayı ben bunu kerih görüyorum derse o zaman kafir olur. İslam dininden olduğundan dolayı kerih görürse o zaman kafir olur. Ancak meşakkattan dolayı kerih görürse bu adamı kafir, küfür etmez. Bazen namaz kılıyorsun, zor geliyor insan, biraz hoşlanmıyorsun. Ha, bu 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 dinden çıkmaz çünkü meşakkattan dolayı. Yoksa Allah ve Resulünden geldiğinden dolayı değil. Allah ve Resulünden geldiğinden dolayı kere görürsem bu dinden çıkar. Ancak meşakkattan dolayı abdest almak istemiyorum. Meşakkattan dolayı ee, namaz kılmak istemiyorum. Bu insanı küfür etmez, e, kafir etmez. Çünkü Allahü Teala diyor ki. Da... Kutib aleykumul qital ve huve kurhun lekum size kıtal savaşmak farz kılındı halbuki o savaşmak kurulun sizin hoşlanmadığınız bir şey. Neden hoşlanmıyorlar? Kimse savaştan hoşlanmaz. Meşakkat olduğundan dolayı, kan akıtma olduğundan dolayı. Hoşlanmadığından dolayı Allah hoşlanmamalarına rağmen Allahu Teala e, farz kıldı. Dolayısıyla buradaki kaset meşakkatten dolayı geri görürsen bu adam bu kişi insanı eee dinden Karmaz. Aynı şekilde, Müslim'de geçen, Ebu Hüreyre'nin hadisinde, Peygamber diyor ki, اَلَا اَدُلُّكُمْ عَلَى مَا يَرْفَعُ اللّٰهُ بِهِ الدَّرَجَاتِ وَيَحُطُّ بِهِ الْخَطَا۪يَةِ Sizin derecenizi yükseltip, hatanızı, e, yok eden bir şeye, sizi delalet edeyim mi, göstereyim mi? Evet diyorlar. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, اِسْبَغُ الْوُضُوءِ عَلَى almekari vuduyu abdestli doğru yapmak meşakkatli olsa dahi. Meşakkatli olsa dahi. Çünkü bazen abdest meşakkatli oluyor. Soğuk suda abdest alman gerekiyor. Bu gibi şeyler. İnsan bunu keri görüyor. Meşakkat görüyor. Fakat bunu yaptığınız zaman peygamber diyor ki dereceni yükseltiyor ve hatalarını siliyor. Diyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Altıncı mesele dinden çıkaran altıncı mesele kardeşler. Muhammed İbni Abdullah ibrahimullah Teala diyor ki el istihza'u bi ve ve icabehu. Allah'ın diniyle, sevabı ile ve azabı ile alay etmek. Bu mesele kişiyi dinden çıkaran ve bunu alay etmek İslam'la, peygamberle, Allah'ın ayetleriyle, peygamberlerle cennet cehennemle, İslam'ın herhangi bir şeyle, sünnetle kişi alay ettiği zaman icmaen bu, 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 şey kişiyi küfre götürür. Bu icmayı Kadı Ayyad Şifa isimli kitabında nakleder. Aynı şekilde Şeyhülislam i̇bn İbni Teymi Asarimil As isimli kitabında istihzanın alayın dinden çıkaracağına dair e, icma olduğunu nakleder. Bu icma neye mustenettir? Neye e, itimat ediyor? Allahu Teala'nın şu ayetini. Allah der ki: "Ve le in sa'altahum inna ma kunna Onlara soracak olursan derler ki inna ma kunna nahudu ve Biz ancak e, oynuyorduk ve birbirimizle şakalaşıyorduk. Çünkü bazı kişiler hadiste geçtiği gibi Müslim'de geçiyor. Bazı insanlar seferde, yolculukta birbirleriyle şaka yapıyorlar. Diyorlar ki مَا رَأَيْنَا مِسْلَ قُرَّائِنَا هَا اُولَيْ اَكْبَرَ بُتُونًا وَلَا اَجْبَنَ عِنْدَ الْلِقَاءِ وَلَا اَكْذَبَ لِسَانًا Biz bunlar gibi, bu bizim kurra gibi alimlerimiz gibi, bu sahabe gibi çok yiyen, karnı daha yük, daha büyük olan ve daha çok yalan söyleyen ve daha çok korkan görmedik diye birbirleriyle şaka yapıyorlar. Bunun üzerine sahabeden bir tanesi Avf İbni Malik Diyor ki onlara kezetted ve neke yalan söyledin <laughs> fakat sen münafıksın diyor. <laughs> Laukbiran ne Rasulullah Rasulullah haber vereceğim diyor <laughs> ve Peygamber'e haber vermeye gidiyor. Bakıyor ki ayet ayet onu geçmiş. <laughs> ayet u Teala diyor ki: "Vale insanlara na onlara soracak olursan derler ki biz ancak oynuyorduk şakalaşıyorduk." Ve bu kişi bu şakayı yapanlar peygambere geliyor. <laughs> af dilemek için peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir şey demiyor. Sadece bu ayeti okuyor. Onlar diyor ki biz işte şakalaşıyorduk diyor. Peygamber'e özür <laughs> beyan ediyor. Peygamber de onlara sadece bu ayeti okuyor. <laughs> onlara soracak olursanız derler ki biz ancak oynuyorduk. La ta'tediru sonra Allahu Teala diyor bak, Allah. Allah Teala diyor ki Kul ebillahi ve ayatihi ve rasulihi kuntum testehzi'un de ki Allah'la onun ayetleriyle ve onun resulüyle mi alay ediyorsunuz? La ta'tediru kad kefertum ba'de imanikum özür dilemeyiniz. Çünkü imanınızdan sonra kafir oldunuz. Özür dilemeyiniz çünkü imanınızdan sonra ee, kafir oldunuz. Şeyh İslam İbni Teymiye Asarimül As Mesul isimli kitabında diyor ki bunlar gerçekten şakalaşıyordu. Yalan söylemiyorlardı şakalaşıyorduk değil. Çünkü yalan söyleseler de Allah Kur'an'da açıklardı bunlar yalan söylüyor diye. Açıklamadığına göre demek ki doğru söylüyorlar. Bunlar şakalaşıyordu. Şakalaşmalarına rağmen, alay etmelerine rağmen, ciddi olmamalarına rağmen allah Teala onları tekfir etmiştir. Kafir ilan etmiştir. Dolayısıyla e, Kur'an'la, sünnetle veya her, İslam'ın herhangi bir şeyle alay etmek e, kişiyi dinden çıkarır. <laughs> Bu bilindikten sonra kardeşler bazı meseleleri var. Birinci mesele <laughs> Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Hak, pe peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kötü konuşmak. <laughs> Onu küçümsemek. İcmaen bunu yapan kişi e, icmaen kafirdir. Dinden çıkar. İcma'yı İshak ibn Rahuya ve Muhammed ibn Sahnun nakleder. <laughs> Başka bir mesele <laughs> peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kötü konuşan kişi katledilir İslam Devleti'nde. De öldürülür. İslam Devleti'nde bu kişi öldürülür. Bir şeyden bir şeyden ve İmam Ahmet İbni Efendi Hanbel'e göre de olacak. öldürüldüğü <tölye> zaman tövbesi de kabul olunmaz. Yani önce tövbe et istenilmez. Direkt, direkt katledilir. Velev ki tövbe etse dahi o Allah ile kendisi arasında, belki de sadıktır. Fakat dünyada onun tövbesi kabul olunmaz ve katledilir. Başka bir mesele Şeyhül İslam İbn Teymiye icma'yı naklediyor. Yine Sarimül Meslul isimli kitabında peygamberlerin herhangi birine kötü konuşan kişi kafir olur. Bunda da icma var. Aynı şekilde meleklerin herhangi birine kötü konuşan Meleklere kötü konuşan ee, ee, kafir olur. Bunda da icma vardır. İcmayı <laughs> kadıya ayyab naklediyor. Bu bilindikte bu gibi bu, bu meseleler, ki zikrettiğim meselelerde icma vardır. İlim ehli arasında <laughs> ihtilaf yoktur. <laughs> Sahabeler hakkında kötü konuşmaya gelince İbn-i Teymiye Rahimullahu Teala Sarem'in son kısımlarında der ki sahabeler hakkında kötü konuşan dört kısımdır. Bir, onlar onlara kötü konuşup küfür itikadi olarak onlara kötü konuşmak. <laughs> Misal, Ali <laughs> radıyallahu teala anhu ilah diye inanmak. O bir ilahdır diye inanmak. Dolayısıyla diğerler hakkında kötü konuşmak. Bu icma ile bu adam kafir olur böyle bir e, şey iman ederse. İki, sahabelerin çoğunu tekfir etmek veya tefsik etmek falsıktır, kötü demek. Onları çoğuna kötü konuşmak bu da insanı dinden çıkarır. Bunda da icma vardır. İbn-i diyor. Üç, bir dünyevi şeyden dolayı onlara kötü konuşmak. herhangi bir sahabiye bu cimridi Cimriydi demek. Veyahut da herhangi bir dünyevi şeyden dolayı kötü konuşmak bu küfür değildir. Fakat bu kişiyi bidatçı yapar. Dört. Dünyevi meseleden dolayı sahabelere lanet etmek. Herhangi bir sahabeye lanet etmek dünyevi meseleden dolayı. Bunda da ilim ehli, bu da tereddüt. Tereddüt vardır diyor. İbn-i Teymiye Rahimullahü Teala. Yani bazıları küfür müdür, küfür değil midir belli değil diyor. Bazıları küfürdür, bazıları değildir diyor. Şeyhül İslam İbn-i Teymiye Teala. Bunlar bilindikten sonra bilin ki kardeşler Allah ve Resulü hakkında kötü konuşan veya İslam hakkında kötü konuşan veyahut da İslam hakkında istihza eden, alay eden kişinin yanında oturmak caiz değildir haramdır. Çünkü Allahu Teala diyor ki: "İza semi'tum ayati yukferu biha." Allah'ın ayetinin küfür küfür edildiğini duyarsanız. "Ve yustehza'u biha." Allah'ın ayetleriyle alay edildiğini duyarsanız, "Fe la ma'hum." Onlarla oturmayınız. Onlarla birlikte oturmayınız. Hatta yahudu fi hadisin gayri. Ta ki başka söze geçene kadar. İnnekum iden mislehum. Eğer onlarla birlikte oturursanız işte siz o zaman onlar gibi olursunuz diyor Allah Teala. İlim ehli diyor ki onlar gibi olursunuz. Yani eğer onların dediğinde razı olursanız Allah ve Resulü'nün alay edildiğine razı olursanız, kalben razı olursanız onlar gibi kafir olursunuz. Ama yok razı olmazsanız fakat yine de oturursanız o zaman haram işlemiş olur. Haram işlemiş olursunuz.